I want ecstasy.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Emre.
Ben Erdem.
Bugün sizlere G T A beşte yeni bir Iron Man moduyla karşınızdayım. Iron Man Mark kırk altı modu. Ee, bu mod gerçekten harika. Diğer modumuz e, biraz daha soluk renkliydi. Bunda canlandırmışlar zırhı. Ee, iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, e, modumuza e, önce kurarak başlayacağız. E, bir linkten dosya indireceğiz. Ben indirdim. O yüzden bir daha indirmemek için e, bir daha indirmekle uğraşmayacağım. Size direkt linkini vereceğim. Şurada indireceksiniz arkadaşlar. G T A beş mods nokta com. E, burası link bu. E, ben size bunun linkini altta vereceğim. E, şimdi indirdiğimiz dosya şu dosya. E, tabi bunun Civil Pack olduğu için e, yanında Kaptan Amerika dosyası da gelir. Siz isterseniz onu da indirebilirsiniz. E, ben sadece Iron Man e, Mark kırk altı modunu aldım. E, şimdi Mark kırk altı modu e, nasıl bir şey? Armor Parts ve Iron Man beş Files'ten oluşuyor. Files tabii, Files değil. E, Iron Man Parts'a girdiğimizde şöyle e, birkaç birkaç değil bayağı bir dosya önümüze çıkıyor. E, ondan sonra Iron Man beş Files'te de Armors kısmından şöyle iki tane e, arayüz dosyası gibi bir şey bunlar da. E, bu iki dosyayı OpenIV, e, Armor Parts'ı OpenIV ile e, Iron Man beş Files'tekileri de e, şey normal oyunun ana dizine atacağız. Kurulumu basit. Hemen e, şuradan Armor Parts'tan e, OpenIV'yi açalım, hemen kuralım arkadaşlar. E, zırhı gerçekten canlandırmışlar, çok güzel olmuş. E, nasıl desem, böyle diğerine nazaran bence gayet daha güzel olmuş. Daha hoş duruyor. Filmdeki gibi aynı. E, OpenIV'de açılsın. Ondan sonra bu e, P dosyalarını x altmış dört G nokta R P F'nin içine atarak kuralım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki x altmış dört G nokta R P F e, dosyaları görüntü yoluyla sağlıyor. Yani görüntüyü aktarmanıza yarayan bir dosya yolu. E, şuradan hemen e, OpenIV açıldıktan sonra x altmış dört G nokta R P F'yi bulun. Siz tabi mods'un içine atacaksanız buradan da bulabilirsiniz. Ama ben buradan yapıyorum. Direkt oyunun ana dizinden. Buradan Levels, G T A beş, Generic, e, Custom Object diyorsunuz.
E, şuradan demizden yaptığım gibi edit mod diyeceksiniz. Evet. Ondan sonra buraya şu dosyaları şöyle e, böyle sürükleyerek de atabilirsiniz. Şu an atıyor. Attı. E, sonra şu add new file, yani artı tuşuna basarak da e, buradan indirdiğiniz yerden doğru da atabilirsiniz. E, şu an e, modun görüntü kısmı kuruldu. Direkt şimdi arayüz modunu kuracağız. E, yani Iron Man beş Flash'tekileri. E, görüntümüz halloldu. Şimdi oyunun ana dizini atacağız. OpenIV, OpenIV ile işimiz yok. Armors'a girdik buradan. E, direkt oyunun ana dizine ben şuradan, siz tabi sizde masa üstündedir. E, buradan direkt dosya konumunu aç diyerek ana dizine ulaşabilirsiniz oyunun. E, ben başka bir yere yüklediğim için modlu olanları buradan açıyorum. E, hemen buradan Scripts'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Scripts Iron Man beş Flash, e, Armors. Buranın içine bu Mark kırk altı dosyasını ve şu Mark kırk altı yine P N G'yi atıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bende vardı, bir daha attım. E, şu an e, modun her şeyi bitti arkadaşlar. Modu kurduk. E, özellik olarak bir değişim yok. Direkt e, sadece e, görüntü, zırhın görüntüsü değişiyor. E, tabi daha güzel bir hale getiriyor bu da modu. E, bakalım nasıl olmuş. Oyunumuza girelim dilerseniz arkadaşlar. E, hemen şuradan girelim, tıklayalım ve oyunumuza girişi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, oyunumuza girdik. E, yalnız adam da tam yerinde durdu ha. Az kalsın düşüyordum.
A. A'nın üstünde yani.
Bankı, neyse bankın tam böyle ağzının üstünde durdu. Neyse arkadaşlar, e, Michelle'den gireceğiz moda. E, şöyle modun giriş menüsünü C T R L'den yaparak açıyorsunuz. Bende birçok mod var. E, biraz kasma yapıyor. E, Iron Man beş e, yazan yere giriyorsunuz. E, direkt zaten Mark kırk altı e, bizim e, Byfunk modumuzdur. E, şimdi göreceğiniz mod gerçekten harika. E, diğerine göre bilirsiniz zaten diğerini. Bayağı canlı renkleri falan. Bu da biraz fazla gözükmüyor. Ben biraz şey olsun diye koydum buraya. E, böyle değişik bir mod. E, içeriden görünüyor falan. Ondan sonra şu menüyü kapatalım. E, ondan sonra böyle yakından görünüyor. Yalnız böyle yakından fazla yapınca, evet arkadaşlar, e, dediğim gibi işte e, modun gerçekten e, harika yönleri var. Zaten yani modu biliyorsunuz. Zaten bir tek zırh değiştirildi. Ve şuradaki P N G yani resim değiştirildi. Diğerleri zaten e, bildiğiniz Iron Man modu arkadaşlar.
Kostümü cilalamışlar arkadaşlar. Parlıyor yani.
Kostüm harbiden harika oldu.
Aynen.
Baksanıza böyle düşüşü falan da güzel yapmışlar.
Ama böyle arada bir takılabiliyor. Mal mal gidiyor. Şuna bak. Hadi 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 çık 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 çık.
Arabayla çarpmış yani. Kafaya geçirdi yalnız şu an.
Güzel.
Fark ettiyseniz.
Bak bak bak.
Çarpı çarpı gidiyor.
Aynen paraşüt. Oha, Iron Man paraşüt açtı.
Of.
Ha, yere de durdu. Tamam. Arkadaşlar yani mod böyle. Şu an şeyini de görebilirsiniz. Mesela ışığa geldim zaten. Saçma sapan dönme. Dur bir dur. Böyle adamlara falan vuruyor. Pat. Adamı ezdi geçti. Tamam. Şimdi roket. Arabalara. Oradan şuna. Vay. Kadın adama asılıyormuş. Ama ben bu şerefsizi gebertirim tabii. Sen uç. Hadi yallah. Paralarını da toplayalım. Iron Man'in paraya ihtiyacı var. Iron Man parasız durmaz. Çapkın Tony Stark.
Adamda paradan bol bir şey yok ki.
Çapkın Tony Stark o seksi zırhıyla geziyor. Evet arkadaşlar. Ay'a çıkalım diyeceğim. Şaka yapıyorum tabii. İşte e, iki kere W tuşu, yani ileri tuşuna bastığınız anda böyle gidiyor. E, nasıl gidiyor tuşunu diye sorup sormayın bana. E, belli zaten. E, ondan sonra diğer özellikleri var. Iron Man'in repulsörü olsun.
Adam düşerken cırlıyor ya. Ne biçim bir Iron Man'sin sen ya.
On, ondan sonra ya o da adam Allah Allah, cırlamayacak.
Allah Allah.
Ondan sonra ne yapıyorsun? Hacı sen ne yapıyorsun? Bodyguardlık yap. Aa, bodyguard gibi durdular.
<laughs>
Hacı, alo yürü. Heh, tamam. Böyle işte e, yine tek elle, sonra çift elle. Ondan sonra da göğsüyle atış şeyleri var.
Ne göğüsler.
Bir de böyle saçma sapan bir ateş silah şeyi.
Makine.
Neyse arkadaşlar, bu da böyleydi. Modu e, böyle kurdum. E, nereden indireceğinizin linkini vereceğim. E, onun yanında zaten e, Kaptan Amerika modu da var. Onu da isterseniz kurabilirsiniz aynı şekilde. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, sağ alttan abone olmayı, yukarıdan diğer videolarıma bakmayı unutmayın arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Ondan sonra iyi seyirler ne alaka? Ah, hadi görüşürüz.